Burası giden yıl yandı. 2 gün öncesi de yandı. Bu tarihi olarak Osmanlı'dan daha önceki bir bina. Tarihi olarak. Gece saat 3'te oldu. Hepimiz evden dışarıda kalmak zorunda kaldık. <coughs> Evim yandı. Camlarım görüyorsunuz. Elektrik şeylerim, malzemelerim hep yandı. Su tezatlarım hep yandı. İçeride bütün camlar patladı.
Sizin evinizde hasar aldı yani.
Benim evimde hasar aldı. Benim evimin hasarını kim ödeyecek? Her sene bir olay çıkıyor. Giden sene ben yaptırdım. Bütün tezatlarımı kimse sahiplenmedi. Şimdi yine aynı pencerelerim, 4 tane pencerem yandı. Güneş enerjim tamamen yandı. Klimanın motoru yandı. Tenteler yandı. Pencerem yandı.
Duygulandınız şu anda.
Duygulanıyorum yani.
Hem maddi hem manevi zarara uğradınız.
Tarihi yere ben duygulanıyorum. Ben bin yıllık, 500 yıllık bir evin bu halde olmasına ben yanmıyorum. Benim evim o 50-100 neyse önemli değil. Ama günah yani. Ermeninin binbaşının evi burası. Tarih olarak. Buna devletimiz bir sahip çıksaydı. Gece saat 3'te ben deprem oluyor sanarak saat 3'te olay oldu.
Evet.
Burası yıkıldı. Belki benim evimi de yıkabilirdi bunun sarsıntısıyla. Olabilirdi. Çocuklarım eve giremiyor. Ya bu yıkılsın ya da bu tamir olacaksa tarihi olarak olsun.
Burası çok güzel.
Olmadı gazetelerde.
Akşam haberler.